Selam arkadaşlar. Bir son nokta sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz fonksiyonlarla ilgili gene son derece güzel ayrıntılar içeren bir soru. Tabii ki çarpanla ayırmanın da temel kanunlarından birini içerecek içerisinde. Hemen arkadaşlar sorunun çözümüne geçerek buradaki ayrıntılar nelerdir göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar bir A reel sayısının f fonksiyonu altında görüntüsü ne demektir? Onu bir anlayalım. Sevgili f a'nın nedir arkadaşlar? K olduğunu ifade eder. Aslında bu şudur arkadaşlar. Fonksiyonumuz da belli olduğu için sevgili f a dediğimiz kardeşimiz dört üzeri a eksi dört üzeri eksi a'dır. Tabii ki burada şuna da dikkat edin. Sevgili iki üzeri iki x'i ben nasıl yazdım? dört üzeri x olarak belirtip f a'yı bulurken de orada dört üzeri a'yı ne yaptım? Kullanmış oldum. Şimdi peki ben sizlere ne sordum arkadaşlar? Sorduğum ifade de şudur arkadaşlar. F üç A nedir? Peki F üç A'nın ne olduğunu şu şekilde ifade edelim arkadaşlar. Sevgili F üç A dört üzeri üç A eksi dört üzeri eksi üç A'dır. Bunda da ufacık bir düzenleme yapalım. Bu kardeşimiz dört üzeri A'nın küpü eksi dört üzeri eksi A'nın nesi olacaktır arkadaşlar? Küpü olacaktır. Peki işte burada biz nedir? Çarpanlara ayırmanın temel kurallarından bir tanesini ne yapacağız arkadaşlar? Kullanacağız ki bu nedir? Küp farkıdır. Sevgili küp farkının ne olduğunu gösterelim hemen. Bir kıyı oluşturalım. Sevgili kıyıda x küp eksi y küp açılımı nasıldı? Bir görelim arkadaşlar. Eşitlik sorularında tabii ki bunun birbirinden farklı iki açılımını kullanıyorum ben. Bu açılımlardan bir tanesi özellikle sadeleştirmelerde ve kıl sorularda kullandığım problem kanat olanı. Bu tür eşitlik olanlarda neyi kullanıyordum arkadaşlar? İşte yazıyorum. X eksi y çarpı parantez içerisinde x eksi y'nin karesi artı üç tane x y olanı kullanıyorum. İşte arkadaşlar bu açılımı ne yapacağız? Bundan sonraki kesitte kullanacağız. Sevgili F üç A kardeşimiz tabii ki ne yapmasın, karışmasın sayılar. Hemen bir renk değiştirelim. Sevgili üç A kardeşimiz aynen şudur arkadaşlar. dört üzeri A eksi dört üzeri eksi A, parantezimi kapattım. Büyük parantez açtım. dört üzeri A eksi dört üzeri eksi A'nın parantez karesi artı üç tane dört üzeri A çarpı dört üzeri eksi A'dır.
Peki arkadaşlar dönüp bir bakalım. Sevgili dört üzeri a eksi dört üzeri eksi a nedir? İşte bunu zaten size verdiğim bilgide söyledim. Bu kardeşimiz nedir? Direkt olarak K'ya eşittir. O zaman yerine yazıyorum. Sevgili K çarpı köşeliği açıyorum. İçeride K kare var. Eksi artı üç. İşte şimdi burası gene önemli. dört üzeri A ile dört üzeri eksi A'nın çarpımı dört üzeri sıfır yani birdir arkadaşlar. Dolayısıyla üç ile birin çarpımı üç olacağı için herhangi bir değişim yapmıyorum. Devamında ise arkadaşlar sevgili K'yı içeri dağıtacak olursam K küp artı üç tane K benim aradığım ne olacaktır arkadaşlar? Cevap olacaktır. Yani cevabımız nedir? Bursa'dır. Arkadaşlar sağlıkla kalın, keyifle kalın, kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere.